Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Canangül, Ayşegül gibi bitişik. Bu hafta görmüş olduğunuz boncuk askılı hasır çantayı yapıyoruz. Ben bu çantayı iki markada görmüştüm. Biri Oysho, biri de Pull&Bear. Oysho'daki görselini şöyle yan tarafa koyarım. Orada taşlıydı sapları. Böyle yarı değerli taşlardan. Onlardan almaya kalktığımda sapı yaklaşık bir 200-250 liraya gelecekti. O yüzden ben de tahta boncukla yapmaya karar verdim. Aynı çantadan Pull&Bear'da da vardı. Oysho'da 450 lira. Pull&Bear'da da yanlış hatırlamıyorsam 330 liraydı. Ben boncuklar için 22 lira harcadım. İki paket boncuk kullandım. Bir paketinde yanlış hatırlamıyorsam 120 tane var. Yani toplamda 240 tane boncuk kullandım. Kağıt ip de yaklaşık bir 80 gram kadar kullandım. Yani toplamda ortalama bir 40 lira harcamış oldum. Ahşap da ayrı bir hava kattı bence. Ben zaten hasırla ahşabın uyumunu çok seviyorum. Bence gayet şık oldu. Hem dışarıda fiyatları gördükçe buradan sabır da çekebilirsiniz. Bu yaz böyle minik kol çantaları çok moda. Gayet kullanışlı da bir çanta oldu. İçi de gayet geniş. Yani cüzdanınız, telefonunuz sığar. Buradan zaten çıt çıt da yaptım. Orijinalinde de var zaten. Bence gayet kullanışlı oldu. Daha önceki videolarımı izlediyseniz biliyorsunuzdur zaten. Ben yazın hem hasır ipi örmeyi, yani kağıt ipi örmeyi hem de kullanmayı çok seviyorum. O yüzden bu tarz videolar gelmeye devam edecek. Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı, videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Dilerseniz beni Instagram adresimden de takip edebilirsiniz. Onun da linkine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Öyleyse daha fazla uzatmadan yapımına geçelim. Ben bu projede yine böyle kağıt ip kullanacağım. Bu şekilde saman rengi bir iple yaptım. Siz tabii istediğiniz renkle yapabilirsiniz. Tığım da 3,5 mm, bir de 4,5 mm tığ kullanacağız. İki farklı tığ kullanmış olacağız. Şimdi öncelikle 36 tane zincir çekerek başlıyorum. İpimi bir kere kilitledim ve normal zincir çekiyorum. 36 tane.
36 tane zincirimi çektim. Şöyle. Şimdi ipimi hiç dolamadan geriye dönüyorum ve ikinci zincire batıyorum. Şöyle bakın, ilk zincirim burada, yani son zincirim, 36. zincirim. Buradaki 35. zincire batıyorum. Ve sık iğne yapıyorum. Şimdi geriye doğru dönüp hepsine birer tane sık iğne yapacağım. Yani toplamda 35 tane sık iğnemiz olacak. Her birine batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Şimdi sıranın sonuna kadar geldim. Burada son sık iğneden sonra yine bir tane zincir çekiyorum ve örgümü bu şekilde tersine çeviriyorum. Hemen yine gördüğüm ilk yuvaya batıyorum. Buraya battım ve sık iğne yaptım. Yine her birine birer kere batarak sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde bir 3 sıra örelim. 3. sıranın sonunda küçük bir detay göstereceğim. 3. sıranın sonuna kadar aynı şekilde öreceğim. Evet, 3. sıranın sonuna kadar geldim. Şimdi bakın, normalde şuraya batıyorduk ya. Yani sık iğnenin buradaki yuvasına batıyorduk. Burada 3. sıradan itibaren buraya değil, şurada yukarıya çıktığımız zincire batacağız. Bakın buraya batmıyoruz. Buraya batıyoruz. Bu şekilde kenarlar düz bir şekilde çıkmış olacak. Yani kenarlarda şöyle girinti çıkıntı olmayacak. Üçüncü sıradan itibaren sıra sonlarında bu şekilde batacağız. Yine bir zincirle çıktım. Yine aynı devam ediyorum. Gördüğüm ilk yuvaya batıp yine sık iğne yapıyorum. Bu şekilde 69 sıra örmeye devam ediyoruz. Şimdi ben 69 sıra ördüm. Niye 69 olduğunu da söyleyeyim. Şimdi ben biraz takıntılı bir insanım. Şimdi ön yüzleri şöyle aynı yöne gelsin diye. Yani 70 yapsam burası şöyle kalacaktı. Ters yönü üste gelecekti. O yüzden yani siz 70'te yapabilirsiniz. O kadar sorun değil. Şöyle katlandığında ikisinin de düz yönü aynı yerde olsun diye. Şimdi burada son sık iğnemden sonra bir tane zincir çektim. Artık burada bu parçamı bitiriyorum. Şöyle keseceğim burada.
Böylece bu parçayı bitirmiş olduk. Şimdi yanlarına dikecek olduğumuz parçayı yapacağız. Şimdi dediğim gibi bu yanlardaki parçaları yapacağız. Bundan 2 adet yapacağız. Ben burada 4,5 milimetre olan tığımı kullanacağım. İpimi de 2 kat yapıyorum. Şöyle 2 kat kullanacağım burada. Öncelikle 15 tane zincirle başlıyorum. Yine ipimi bir kere kilitledim ve 15 tane zincir çekiyorum. Şimdi 15 tane zinciri çektim. Burada yine geriye dönüp hemen ikinci zincire batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Aynı yere bir kere daha batıyorum. Aynı zincire ve yine bir tane sık iğne yapıyorum. Yani ilk zincirime iki kere battım. Şimdi devamında son zincire kadar her birine birer kere batarak devam edeceğim. Son zincire kadar geldim. Burada son zincire 4 kere batacağız. Şöyle 1, aynı yere batıyorum. 2, aynı yere batıyorum. 3 ve son kez yine aynı yere batıyorum. Yani aynı zincirin içine 4. Devamında yine şöyle alt tarafına geçtik artık zincirin. Şuradaki ipimi de üstüne örerek alttan yürüteceğim. Yine her birine birer kere batarak şuradaki son zincire kadar geleceğim. Şöyle bakın, tam alt tarafına batıyorum. Üstteki sık iğnenin. Yani zincirin etrafını dönmüş oluyoruz. Son zincirime kadar geldim. Şimdi buradaki zincire iki kere batıyoruz. Şurada 4 tane batmıştık son zincire. Burada da ilk başta 2 tane batmıştık. 2 kere daha batıp 4'e tamamlıyoruz. Şimdi buradaki ilk sık iğneme batıyorum. Burada ilmek kaydırma yapıyorum. Bakın bunun içinden geçirdim. Buradan da geçiriyorum. Burada bir tane zincir çektim. Şimdi şu köşelerde 4 tane sık iğne yapmıştık ya. Bunların üstüne hep çiftle geçeceğim. Şimdi buradaki ilk sık iğneme battım. Bu bir. Tekrar aynı yere batıyorum. 2. Bir sonrakine geçtim. Yine buna da çift batacağım. İlk ikisine çift batmış oldum. Son ikisi zaten sıra sonunda. Şimdi yine şuradaki 4 tane sık iğneye kadar her birine birer kere batıp devam edeceğim.
Şimdi diğer köşeye geldim. Yani burada son çift battıktan sonra 12 tane tek battım. Şimdi yine 4 tane çift batacağım. Bu ilki, bu ikinci çiftim, bu üçüncü çiftim ve bu da dördüncü çiftim. Şimdi yine 12 tane tek çalışacağım diğer köşeye kadar. 12 tane tek çalıştım. Şimdi sonda zaten 2 tane sık iğnem kaldı. Yine bunlara da çift batıyorum. Bu köşeyi de 4'e tamamlamış olacağım. Şöyle 2 tane çiftimi çalıştım. Bakın burası ilmek değil. Burası ilmeğimizi bağladığımız yer. Buraya da batarsanız burası diğer köşeye göre daha geniş olur. Burayı karıştırmayın. Burası bizim ilmeğimiz değil. Şimdi yine ilk sık iğneye batıyorum ve buraya ilmek kaydırma yapıyorum. Yine bir tane zincir çektim ve burada bu parçamı da bitiriyorum. Şimdi aslında örmemiz gereken bütün parçaları ördük. Zaten bir tane böyle büyük parçaya ihtiyacımız var. Çantanın aslında bütün parçası bu. Şunları da şöyle yanlara dikeceğiz. Şimdi ben bu aşamada astarlayacağım ben çantayı. Siz istemiyorsanız astar yapmayabilirsiniz. Bu aşamada şöyle dikmeden parçalara göre astarımı keseceğim. Ben şöyle astarımın parçalarını da kestim. Çok fazla kumaş gitmiyor zaten. Bunları şimdilik şöyle ayırıyorum. Şimdi birleştirme işlemine geçeceğiz. Birleştirirken tığım yine 3,5 milimetre şöyle. İpimi de yine tek kat kullanıyorum. İpimi bir kere kilitledim. Şimdi şöyle şu küçük parçamızın, şimdi şurada 4 tane çift battığımız yer vardı. Şunların, yani tam ortada kalan çiftlerin şöyle sağındaki ve solundaki ilmekleri kullanacağım birleştirirken. Şunları. Yani ortada birleştirmediğim sadece 2 tane ilmek kalacak. Tam ortadaki 2 ilmek. Şimdi ilk olarak buradan birleştirmeye başlıyorum. Şöyle tuttum.
Şöyle ipimi takayım buraya. Şimdi bu büyük parçanın şöyle ilk ilmeğine batıyorum hemen köşesine. Buradan da söylediğim gibi şuradaki çiftin ilk ilmeğine batıyorum. Şimdi buraya sık iğnemi yapıyorum. Artık sırayla hepsine batıp buradan birleştireceğim. Şöyle. Bakın buradan bir zincir çektiğimiz yere batıyorum. Yani zincirle yukarı çıktığımız yere buradan sıradaki ilmeğe batıyorum. Bir sonraki sefer sık iğne ile yukarı çıktığımız yere batıyorum. Yani sıra başına. Ve yine buradan sıradaki ilmeğe batıyorum. Hiç ilmek atlamadan bu şekilde devam edeceğiz. Bakın bir buraya batıyorum, bir buraya batıyorum. Karşıdan da bir sonraki ilmeğe batıyorum. Şöyle alt kısmına kadar geldim. Alt kısmında da yine aynı şekilde sırayla her birine batıyorum. Yani arttırma yapmayacağım burada. Yine burada yaptığımız gibi her birine birer kere batarak devam ediyorum. Şöyle şurada kalan iplerimin de üstünü örüyorum. İplerimi saklıyorum burada. Şimdi bu şekilde şu ilmeğe kadar, yani burada iki tane ilmeğiniz kalana kadar buradan birleştirmeye devam ediyoruz. Şimdi bakın buraya kadar birleştirdim. Yani böyle komple etrafını dönmüş olduk bu küçük parçanın. Ortada sadece birleştirmediğim iki tane ilmeğim kaldı. Tam ortada. Şimdi burada burası önemli. Bakıyorum en son battığım yere aynı hizadan belirteç takıyorum. En son bu hizadan batmışım. Yani biz buradan bu parçayı birleştirmeye başlayacağız. Buraya belirtecimi takıyorum. Şimdi buradan itibaren buraya kadar bakın hiç ipimi koparmadım. Kenarlara batarak sık iğne yapıyorum. Şöyle yanlarına. Yine aynı bakın. Sık iğne ile yukarı çıktığım yere batıyorum. Yani sıranın başına ve zincir çektiğim yere. Şöyle. Sık iğnenin olduğu yere, zincirle yukarı çıktığım yere. Şöyle bakın her birine batıyorum. Bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya.
Şimdi bu şekilde köşeye kadar geliyoruz. Bakın köşeye kadar geldim. Bu köşedeki ilmeğe iki kere batıyorum. Ki alt tarafa rahat dönebileyim diye. Şimdi buradan, burası zaten başlangıç noktamız, zincirin olduğu yer. Yine zincirin içine batıp sık iğne yapıyorum. Her bir zincirin içine batıp. Şimdi diğer köşeye kadar her birine birer kere batarak yine devam edeceğim. Köşede, yani tam buradaki ilmekte yine iki kere batacağım ki köşeyi rahat dönebileyim diye. Yine burada belirtecimin olduğu noktaya kadar, yani bu parçayı birleştireceğim noktaya kadar aynı buradaki gibi her birine birer kere batarak sık iğne yapacağım. Belirteçle belirlediğim yere kadar geldim. Şimdi burada bunu çıkarıyorum. Hemen bir diğer parçamı alıyorum. Yine bakın şöyle ortadaki iki ilmeği bırakıyorum. Aynı diğerinde yaptığımız gibi ilk birleştireceğim yer burası. Şimdi buradan sıradaki ilmeğime batıyorum. Buradan da buraya batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Şimdi buradan birleştirerek devam edeceğim. Birleştirme işlemini bitirdim ama şöyle bir şey oldu. En başta bu büyük parçayı 69 sıra örmüştük ya, 69 sıra çok uzun geldi. Yani şöyle alt tarafına kadar dolandı. O yüzden ben söküp, yani bu birleştirdiğimiz yeri söküp 6 sıra eksik yaptım. Yani şu an 63 sıra burası ve tekrar birleştirdim. Yine aynı şekilde birleştirdim. Şimdi burada en son sık iğneden sonra bir tane zincir çekiyorum ve burada ipimi kesiyorum. Şöyle sıkıştıralım. Bu ipi daha sonra şöyle iç tarafa saklayacağız. Böylece çantamızın büyük bir kısmını bitirmiş olduk. Şimdi sapını yapmaya başlayacağız. Şimdi çantamızı şöyle kapattığımızda tam ortada kalan şu 6 sırayı alıyorum bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle. Şurası. Şimdi bir buradan batacağız. Bir de şuradan batacağız. 2 tane olacak sapı. Şimdi ilk olarak şöyle ön taraftan batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. sık iğneme battım. İlk önce ipimizi kitleyelim. Buradan 7. ilmeğimize batalım.
Buradan bu ilmeğimi alıyorum ve zincir çekiyorum. Bu uzunluğu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Yani şöyle çapraz takacak şekilde uzatacağız zincirimizi. Ben 172 tane zincir çektim. Şimdi şurada şöyle bağlayacak kadar biraz uzun bir ip bırakıyorum. Şöyle şu kadar bir ip bıraktım. Şöyle tığımı da çıkardım. Şimdi şöyle tahta boncuklarım var. Şöyle göstereyim. Bunları bu çektiğim zincirin üstüne takacağım. Şöyle koyalım. Tek tek bunları geçiriyorum buradan. Bu şekilde komple zincirin üstünü boncuklarla kaplayacağım. Zincirin üstünü kaplayacak şekilde boncuklarımı dizdim. Şimdi burada bu bıraktığım iple çantaya bağlayacağım. Yine aynı hizadan 7. sık iğneme batıyorum bu şekilde ve buraya ilmek kaydırma yapıyorum. Burada bir tane zincir çekiyorum ve bu şekilde bitiriyorum. Bu iplerimi de, boncuklar çok ses çıkarıyor. Burada kalan ipleri şöyle çantanın iç tarafına alıyorum. Şunu biraz kısaltalım. Bunları da iğne yardımıyla şöyle aralara saklayacağım. Şimdi aynı şekilde şurada belirlediğimiz, şimdi şöyle kapattık. Tam buradan, yani 6 sık iğne sonra yine bu sıradan aynı şekilde 7. sık iğneye batıp yine 172 tane zincir çekiyoruz ve yine boncuklarımızı dizip yine buradan 7. sık iğneye bağlıyoruz. Sapımız bu şekilde olacak. Şimdi bir de şöyle mıknatısa ihtiyacımız var. Bunu takacağız. Ben şöyle tek bulamadım. Şöyle içinde derisi var. Bunu çıkaracağım ben. Şöyle aradaki deriyi çıkardım. Bana zaten şöyle şu parçalar lazım. Şimdi şu mıknatıslı kısmını şöyle alt tarafa takıyorum. Çantanın tam ortasına.
Şöyle geçirdim ve buraya sıkıştırıyorum. Şimdi diğer tarafını da şöyle tam buraya gelecek şekilde takacağım. Yine şöyle tam ortasını buluyorum. Şimdi şu diğer parçayı da kapağın üstüne aynı şekilde tam ortaya yerleştirdim ve bunu da buraya sıkıştırıyorum. Şimdi bu şekilde çantamızın burada kilidini de yapmış olduk. Ben şöyle diğer sapı da yaptım. Yine söylediğim gibi buradan 6 sıra saydım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 burayla beraber 6. 6. sıraya bu şekilde taktım. Aynı burada yaptığımız gibi yine yanlardan 7'şer tane ilmek bıraktım. Böylece saplarını bitirmiş olduk. Şimdi şu ön taraftaki şu görüntüyü kapatacağız. Buraya küçük bir parça öreceğiz. Burada yine 3,5 milimetre olan tığımı kullanıyorum. İpim de tek kat. İpimi bir kere kilitledim ve 8 tane zincir çekiyorum. 8 zincirden sonra şöyle halka oluşturuyorum. İlk zincire batıp burada ilmek kaydırıyorum. Burada bir tane zincir çektim. Şimdi oluşturduğum halkanın içini sık iğne ile dolduracağım. Kaç tane yaptığınızın hiç önemi yok. Zincirin üstü kapanana kadar sık iğne yapıyoruz. Şöyle bakın, zincirin üstünü doldurdum. Şurada kalan ipimi de keseyim. Şimdi yine hiç sırayı bağlamadan yine buradaki sık iğnelerin üstünden örmeye devam ediyorum. Yani yine buradaki halkaya batıyorum. Batıyorum. Bu sefer ilmeğimi biraz daha uzun bırakıyorum bu şekilde ve yine sık iğne yapıyorum. Yani sık iğnelerin üstüne yine sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde. Halkanın içine battım. İlmeğimi biraz uzun bıraktım ve yine sık iğne yaptım. Hep aynı şekilde sık iğne yapıyorum. Şöyle bakın, ikinci turu da tamamladım. Bu ortadaki halka kapanana kadar hep bu şekilde orta kısma batıp sık iğne yapacağım. Tabii her seferinde ilmeğimi biraz daha uzun bırakmam lazım. Şuradaki uzunluğu vermek için. Şöyle ilmeklerimi uzun uzun alıp yine sık iğne yapıyorum. Hep orta kısma batıyorum.
Bu şekilde bu ortadaki halka kapanana kadar devam edeceğim. Bakın bu şekilde orta kısmı kapanana kadar sık iğne yapmaya devam ettim. Şöyle birkaç kere daha batacağım. Şöyle tam deniz kestanesi gibi gözüküyor şu an. Bu kadar yeter. Burada bir kere kilitliyorum. Ve şöyle biraz uzun bırakıp ipimi kesiyorum. Şimdi burada kalan ipime iğnemi takacağım. Ve iğne yardımıyla buraya dikeceğiz. Ben ilk önce 6 zincirle başlayıp yapmıştım. Bu çok küçük oldu. Bu 8 zincirle yaptım. İsterseniz yani böyle küçük de yapabilirsiniz. Şimdi ilk önce şöyle alt tarafını topluyorum. Şöyle her bir ilmeğe batıp şu alt kısmını biraz kapatacağım. Şöyle hafif hafif çekiştiriyorum. Bakın şöyle kapattım alt tarafını. Kamera niye netlemiyor? Evet. Gördüğünüz gibi burayı kapattım. Şimdi bunu buraya dikeceğiz. Astar yapacaktım ama hiç uğraşmak istemedim. Aslında hazırlamıştım da şöyle ama şu an hiç uğraşmak istemiyorum. Astarını dikmeyeceğim. Belki sonra dikerim, bilmiyorum. Şurası şöyle kalkıyor ya, buralara buharla ütü yapacağız. Buraları düz duracak. Orası önemli değil. Şimdi şöyle tam üstüne gelecek şekilde etrafından dikerek buraya sabitliyorum. Şöyle etrafını dönerek buraya sabitledim. Arka tarafı da gayet temiz. Şimdi bu ipimi arkaya alıp kilitleyeceğim ve burada bitireceğim.
Şöyle bir kere kilitliyorum. Şöyle birkaç tane ilmeğin arasından geçireceğim. Daha sağlam olsun diye. Hem de burada kötü bir görüntü kalmamış olacak. Şöyle biraz ilerlettikten sonra tam buradaki ipimin dibinden kesiyorum. Aynı burada yaptığımız gibi şimdi şuradaki sapın iplerini de aynı şekilde gizleyeceğim iğne yardımıyla. İplerimi sakladım. Şöyle göstereyim iç tarafını da. Şöyle tertemiz bitirmiş olduk. Söylediğim gibi kapak kısmına, yani şu uçlarına da buharla ütü yaptım. Böylece çantamızı bitirmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı, videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.